Uzmanı Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe ana haberde konuğumuz. Sayın Gökçe, hoş geldiniz. Ee, çok sağ olun, teşekkürler.
Merhabalar Fulya Hanım.
Şimdi İsrail'den Beyrut'a bir hava saldırısı var. İlk bilgileri arkadaşımız Ümit Uzun bize aktardı. Siz de dinlediniz diye tahmin ediyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet e, Fulya Hanım, beklenen bir saldırıydı bu hava saldırısı.
Biraz ses açabilir miyiz arkadaşlar? Evet.
Evet, e, beklenen bir saldırıydı bu e, İsrail'in. E, özellikle Hizbullah mevzilerine ve Hizbullah'ın önemli isimlerine muhtemel bir saldırısı olabileceğini tahmin ediyorduk. Bunun e, topyekün e, bir saldırıya dönüşmemesi için de e, yani biraz zaman gerekecek. Neler olacak göreceğiz ama şu an itibariyle gördüğümüz kadarıyla e, Hizbullah'ın bulunduğu yerlerde, muhtemel kentlerde ya da yerleşim yerlerine yapılan e, ya da Beyrut'un oradaki Hizbullah hedeflerine yönelik bir e, saldırı olarak değerlendirmek mümkün. Ama dediğim gibi e, bu e, beklenen bir şeydi. Hizbullah'ın önemli isimlerinin olduğu yerler hedef alınmış olabilir e, istihbarat e, bilgileri doğrultusunda. Yani bu hava saldırısının böyle e, topyekün halka yönelik olduğunu şimdilik e, yönelik olduğunu da değerlendirmemek lazım ama genişleyebilir. Çünkü İsrail'de İsrail ordu yetkilileriyle İsrail Başbakanı ve Dışişleri Bakanı arasında bu konuda oldukça büyük bir e, çelişki vardı aralarındaki konuşmalarda. İsrail ordusu e, bunun topyekun bir savaşa dönüşmemesini istiyor İsrail ordusu sözcüleri. Ama özellikle Netanyahu ve Dışişleri Bakanı da e, bunun e, tamamen kara harekatlarını da kapsayacak bir cezalandırma harekatına dönüşmesi, operasyona dönüşmesi konusunda ısrarcıydı. En son savaş e, kabinesinde bunların tartışıldığını e, e, yansıyan bilgilerden edindik. Dolayısıyla böyle bir durum var. Bugün başladı bu saldırı. Çok tehlikeli bir gelişme. E, iki gün önce
Şimdi aslında bundan sonra şu soruyu sormak lazım Sayın Gökçe. Bundan sonra bölgeyi ne bekliyor?
evet.
Ee, hep konuşuyoruz aslında savaşın başından beri bir bölgesel savaş riski var mı? Barındırıyor mu bu mevcut savaş diye, ama şimdi o savaşın fitili mi ateşlenmiş oldu böylelikle? Çünkü daha önceki hedef alınan yerlere baktığımızda boş alanlarda, ama şimdi e, halkın yoğun olarak yaşadığı bir bölge olduğu görüntülerde de ekrana geliyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, Fulya Hanım, bunun eğer e, bir hava harekatıyla sınırlı kalması durumunda ya da hava harekatları diyelim. Yani bu kaç güne yayılacak? Gazze'deki gibi olacak mı? Eğer Gazze'deki gibi günlerce bir bombardımana tutulan bir Beyrut olursa o zaman bu savaşın yayılmaması için hiçbir sebep yok. Ama e, mesela bir gün, bir gecelik ya da iki gecelik bir saldırı olursa e, ve bunun ardından İsrail bu saldırıyı keserse e, O zaman sadece ve sadece Golan Tepeler'de patlayan bombanın, e, füzenin intikamı şeklinde düşünmek lazım. Ama sanırım yayılacak gibi gözüküyor. Çünkü Hizbullah ve İran yetkilileri e, böyle bir saldırı olması halinde büyük e, karşılığın sert olacağını söylemişlerdi. Mücadele edeceklerini söylemişlerdi. Şimdi Hizbullah...
Şimdi o, o boyutunu biraz konuşalım. Yani e, İsrail'in bu saldırısına nasıl bir karşılık verir?
Evet.
Hizbullah bir karşılık verir mi?
E tabii Hizbullah karşılık verir. Yani e, Hizbullah da bu saldırıya e, çok e, sert bir şekilde İsrail'in kentlerinde Tel Aviv başta olmak üzere e, diğer yerlerde İsraillilerin olduğu, Yahudilerin olduğu merkezlerde karşılık verir. Diğer İran destekli gruplar da özellikle Golan Tepelerine yakın yerlerde mevzilenmiş İran milisleri de e, buna cevap verir ki e, şunu biz her zaman söylemiştik. İsrail'in Lübnan'da yapacağı bir saldırı e, bir de kara harekatına dönüşürse Gazze gibi olmaz demiştik. Çünkü neden olmaz? E, hem Hizbullah'ın yani Lübnan'ın hem de Suriye'nin Golan Tepelerinin kuzeyi ve doğusu e, açık, yani cephe gerisi açık. Oradan rahatlıkla destek alabilir bu kuvvetler. Gazze'de öyle değildi. E, bu yayılırsa tabii ki buradaki savaş devam eder de e, farklı e, grupların girme ihtimali var devam etmesi durumunda ki ben şunu da söylemiştim daha önce, P K K'nın e, burada devreye sokulma ihtimali oldukça yüksek.
Evet.
Yine P K K tarafından serbest bırakılan DAEŞ'ler var. Onların bin dört yüz tane DAEŞ'in nerede olduğunu bilmiyoruz. Onlar İsrail lehine bu bölgede savaşa sokulabilirler. İşte bu savaşın boyutunun genişlemesine, cephenin genişlemesine e, hatta ve hatta Türkiye'yi de burada tehdit eder bir duruma gelmesine neden olabilir.
Sayın Gökçe, devam edeceksiniz.
Oldukça
Ee, neler bekliyor ee, önümüzdeki günlerde, süreç ne olacak onu değerlendiriyorsunuz. Amerika, C N N Türk Amerika temsilcimiz Yunus Paksoy da yayınımıza katıldı. Yunus, hoş geldin. Şimdi Amerika'dan e, ilk bir yeni bir tepki var mı, açıklama var mı bu olanlara? E, aslında dün yapılan açıklamaya baktığımızda Amerika cephesinde üçüncü Dünya Savaşı olasılığı abartılıyor. E, topyekün bir savaş hazırlığı yok denilmişti, öyle değil mi? E, nasıl değerlendiriliyor? Orada bir açıklama var mı?
Henüz daha bir açıklama gelmedi Washington'dan, ancak e, biraz önce Yoav Gallant da bir e, paylaşımda bulundu. Hizbullah kırmızı çizgimizi geçti diye, zaten ordu da bunu üstlenmişti. Dün seninle e, ana haber bülteninde yaptığımız e, haberde şunu net olarak aktarmıştık. E, Beyaz Saray Sözcüsü John Kirby ile bir briefinge girmiştim ve orada İsrail'in bir cevap vereceğini, ne cevabı vereceğini kendilerinin bilmediğini, ancak buna sadece İsraillilerin cevap vereceğini söylemişti. Ve bu tür ağır tehditler karşısında da İsrail'in ya da herhangi bir başka milletin sessiz kalmasını, tahammül etmesini bekleyemeyeceğimizi söylemişti.
E, ancak Lübnan'ı vurma ihtimaline karşın e, insanlarda oluşan doğal olarak bölgesel savaş çıkabilir mi endişesini ise aslında küçümsemişti ve abartılıyor bu tahminler demişti. Bu noktada A B D'nin İsrail tarafı ile ve belki de Lübnan tarafı ile diplomatik girişimlerde bulunduğunu anlatmıştı. Diplomatik girişimlerimiz sürüyor demişti. Ve burada A B D biraz daha yatıştırma yoluna gidiyordu ama şunu da net olarak söylüyordu. Ve İsrail kesinlikle cevap verecek ama burada kalacak gibi bir havaya kapılmıştık biz. Yani burada da tıpkı o Nisan ayındaki İran-İsrail geriliminde olduğu gibi acaba tek seferlik biz vurduk, bizim intikamımız bu kadar mı diyecekler. Bu da tabii bir soru işareti ama I D F'in yani İsrail ordusunun yaptığı açıklamada sanki şu an için bu saldırıyla birlikte biz e, geçtiğimiz haftaki katliamın intikamını aldık gibi bir tutum sergiliyorlar. A B D'nin de aslında e, açıklamaları bu yöndeydi. Yani bir cevap olacak ancak bölgesel savaşa dönüşmeyecek diye. Bazı bilgiler de şu yönde geliyordu aslında Fulya Kalfa. A B D İsrail'i arka kapı diplomasiyle ikna etmeye çalışıyordu. Beyrut'u vurmamaya yönelik. Tabi burada Beyrut'un vurulması e, o anlamda nasıl bir konuşmaya sebep olacak Washington ve Tel Aviv arasında? Bu da bir soru işareti. Çünkü yine o zaman şayet bu doğruysa e, İsrail yine mi A B D'nin dediğinin bir adım ötesine gitti ve başkenti vurdu? Bu da ciddi bir soru işareti çünkü gelen bilgiler Beyrut'u başkenti vurma, sivil yerleşim yerini ve sivil altyapıları vurma yönündeydi. Ama bu iki telkinde İsrail tarafından dinlenmemiş gibi görünüyor şu an için. Kendileri de hemen zaten bu saldırıyı üstlendi ve biz intikamımızı aldık dediler. Kırmızı çizgimizi geçti e, Hizbullah dediler. Ama Washington'ın tabii tepkisi de burada önemli. Orada da tahmin etmemiz gerekirse İsrail'in meşru müdafaa hakkından bahsedip zaten İsrail'in bu hakkı saklıydı diyeceklerinden emin olabiliriz Fulya.
Peki Ali Fuat Hocam, şimdi e, hep o bölgesel savaş riskini konuşuyoruz ya. E, şimdi İsrail hem Gazze'de hem de Lübnan'da Hizbullah'a karşı çift cepheli bir savaş sürdürebilir mi?
Fulya Hanım zor. Bakınız biraz önce de belirttim. Yani İsrail'in e, bugün e, asker bulması da sıkıntı yaşıyor. dokuz milyon nüfusu var. Bu konuda e, yani demografik yapı oldukça önemli. Askerin sürdürülebilirliği, cepheye gönderebileceğiniz askerlerin arkasının gelmesi önemli. Mühimmat bulabilirsiniz, silah bulabilirsiniz ama savaşacak asker, her ne kadar yabancı savaşçı ve paralı asker de toplasanız, yani bu konuda e, E, hem Gazze cephesini hem de Hizbullah cephesini, yani Hamas ve Hizbullah cephesini birlikte yürütmek, ikisini aynı yoğunlukla, aynı tempoda yürütmek e, asker açısından zor olacaktır. Mutlaka bir yerde taviz vermek zorunda kalacaktır. Ki biraz önce de belirttim. Bakınız Gazze gibi değil. İsrail Gazze'de e, işte burada savaşırken, Hamas'a karşı savaşırken Gazze şeridinin her bir tarafını kuşatmıştı. Abluka altına almıştı. Denizden yardım gitmiyordu. Güneyde Mısır sınırı aşmıyordu. Yani askeri malzeme açısından diyorum. Yine doğuda, kuzeyde keza öyle. Ama burası öyle değil. Bugün e, Hizbullah'ın ya da Suriye'ye saldırırsa Suriye'nin e, hemen hemen kuzeyi ve doğusu tamamen açık. Irak'tan, İran'dan tutun da İran'dan dahi yardımlar gelebilir. Yani e, Suriye topraklarını kullanarak, Lübnan topraklarını kullanarak. İsrail bunu buradaki Hizbullah'ın takviye almasını engelleyemez. Ve bu savaşı e, bu şekilde bataklığa saplanma ihtimali çok yüksek. İşte ilk başta da belirttik. İsrail ordu yetkilileri bundan çekiniyor bana göre. İsrail ordusundan e, siyasetine, hükümetine söylenen cümleler bunlar diye tahmin ediyorum. Çünkü kapsamlı bir saldırı istemedi onlar da. Ama Netanyahu e, e, burada halkın nabzını belki de düşürmek için, tansiyonu düşürmek için e, bu şekilde bir e, girişimde bulunabilir mi? Onu da bilemiyoruz. Ama ben de e, bunun sınırlı olabileceğini düşünüyorum. E, daha fazlasına İsrail nasıl cesaret edecek? Eder mi? Eder. O ayrı bir konu ama sonu gelir mi? İşte üç yüz güne yaklaştık Gazze'de. E, Gazze şehrinde kırk kilometreye on kilometrelik bir alanda e, siz e, tamamen kontrol altına alamadınız e, İsrail olarak, yani bir askeri açıdan bir başarıdan bahsetmek mümkün değil. Rehineleri kurtaramadınız. Yani bakın bütün bunları e, artıları eksileri koyduğumuz zaman, masaya yatırdığımız zaman İsrail askeri açıdan o bölgeyi de başarılı olamadığını söylemek açık ve net. Çünkü bombalayabilirsiniz, yakıp yıkabilirsiniz ama siyasi hedefinize ulaştınız mı? Askeri hedefinize ulaştınız mı? Bana göre ulaşamadılar. Dolayısıyla e, bu hedef ulaşamadıktan sonra çatışmaların da sonunda bir başarısızlıktan söz etmek mümkündür. Bu şartlardaki, Gazze şartlarındaki bir alanda bu sonucu alan İsrail, arkasında Amerika var. Eğer Lübnan'a ve Suriye'de e, Lübnan'a, Hizbullah'a ya da Suriye'deki işte Şam e, yönetimine, bölgesine saldırması durumunda bana göre İsrail'i zor günler bekler. Buradan da kolay kolay çıkamaz. Arkasında Amerika'da olsa. Çünkü e, cephe gerisi boş Fulya. Cephe gerisini kontrol altına alamaz. İşte e, isterse Amerika burada P K K'yı devreye soksun, D A Eş'i devreye soksun. Yine de bölge bir e, Yani böyle bir genişleme durumunda ya da İsrail'in savaşı devam ettirmesi durumunda, saldırıların devam ettirmesi durumunda, bunu kesmemesi durumunda bölgede e, zaman içerisinde tansiyonun iyice yükseleceğini, tarafların, farklı aktörlerin sahaya ineceğini e, düşünmek gerekiyor. E, bu da bizi de e, tehlike altına atıyor Türkiye'yi de. Çünkü bizim de mücadele ettiğimiz bir örgüt var. Buradan bu örgüt buradan başarılı çıkarsa, eğer bu savaş gelişer de, bakın hep ihtimaller üzerine konuşuyoruz. Savaş gelişer, e, büyür, e, P K K da bu savaşa girip buradan başarılı çıkarsa, işte en tehlikeli senaryo bu. O zaman biz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi teröristler kurdurmayacağız diyorduk. Teröristanın belki şu anda bulunan sınırlarda değil de daha güneyde kurulmasına neden olabilir bu savaş. Onun için de Türkiye buna müdahale edecektir. E, bunu da iyi düşünmek gerekiyor, iyi planlar yapmak gerekiyor diye düşünüyorum ben de.
Peki Yunus, şimdi e, İsrail her ne kadar Amerika'nın işte o e, belirlemiş olduğu sınırı aşmış olsa da e, yapılacak olan açıklamada henüz bir açıklama yapılmadı ama sözsel desteğini verecektir. İşte İsrail meşru müdafaa hakkını kullanmıştır e, diyecektir tahminleri yapılabilir dedin. Peki ilerleyen aşamada İsrail bunu daha da geliştirmek isterse e, mühimmat desteği, askeri desteği de devam ettirir mi? Yani her şekilde e, a, e, İsrail'in arkasında durmaya devam eder mi savaşın başından bu yana olduğu, olduğu gibi?
Orada biraz önce bir açıklama geldi. Ee, Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Vedant Patel'den bu patlamayla ilgili e, yorum yapmayacağını söyledi.
Evet.
Ancak biz kararlı e, pozisyonumuzu e, yeniden belirtmek istiyoruz. İsrail'le birlikteyiz ve her neye ihtiyacı varsa ona yardım edeceğiz açıklamasında bulundu. Spesifik olarak bu saldırıya bir yorum yapmasa da e, sürekli söylenen e, söylemi tekrarladı. Yani İsrail'in yanındayız söylemini. Zaten bunun aksi yönünde bir beklentimiz hiçbir zaman olmadı. Özellikle şu son dokuz dokuz buçuk ayda o tutum devam ediyor. Ancak senin soruna gelecek olursak yine geçtiğimiz aya aslında atıfta bulunmak istiyorum. Çünkü İsrail Savunma Bakanı Pentagon'a geldiğinde ve e, özellikle kuzey sınırları için, yani Lübnan'dan bahsederken biz burada sahadaki gerçekliği değiştireceğiz dediğinde Pentagon sözcüsü Tümgeneral'e bu soruyu yönelttiğimde bir savaş çıkarırsa, ki karşı izliyorsunuz ikinci bir cepheye, savaşın genişlemesine, böyle bir şey olursa yine desteklemeye devam edecek misiniz? İsrail size askeri olarak sırtını yaslayabilir mi sorusuna evet demişti. Biz İsrail'i desteklemeye devam edeceğiz. Ondan dolayı burada tabii Amerika cephesinde değişen bir şey yok. İsrail ne tür kararlar alırsa alsın, bu pervasız da olsa, Çok mantıklı da olsa biz zaten her türlü arkasındayız mesajını devam ettiriyor. Bugünkü yapılan biraz önce gelen Dışişleri Bakanlığı açıklamasında da yorum yapmıyoruz dese de biz her türlü İsrail'in yanındayız ve desteklemeye devam edeceğiz açıklaması da aslında bunu gösteriyor çok açık olarak Fulya Kalfa.
Evet, aslında o konuda bir tavır değişikliği olmadığı zaten her yaşanan olayda, her gelişmede bir kez daha Amerika tarafından teyit edilmiş oluyor Yunus bu yapılan açıklamalarla. Şimdi bir yandan da yeni bilgiler geliyor. Onları da e, izleyenlerimize aktaralım. E, Ali Fuat Hocam, şimdi e, İsrail Kanal on üç e, kanalının e, iddiasına göre Beyrut baskınındaki hedef Hizbullah'ın Genelkurmay Başkanı ve partinin ikinci komutanı Fuat Ebu Muhsin'di denilmiş. Bu nasıl değerlendirilebilir?
Evet, e, Fulya Hanım, işte e, yani İsrail bu konuda hazırlık yaptığına dair bilgiler vardı. Yani bu da bu saldırının e, kapsamlı olmayacağının e, bana göre emaresidir. Yani şöyle, kapsamdan ziyade daha da ileri gitmeyeceğini, sadece cezalandırmanın ötesine geçmeyeceğini düşünebiliriz buradaki yapılan çalışmalar ve bu saldırının hedefindeki insanların, kişilerin, aktörlerin, Hizbullah'ın önemli isimlerin olması. Bu da bu e, Golan Tepelerine yapılan saldırı emrini veren kişilerin e, tespit edilip etkisiz hale getirilmesine yönelik bir harekat olabilir. O kapsamda olabilir. E, bu şekilde bir plan yapılacağı dair duyumlar geliyordu. Şu anda da sizin verdiğiniz o bilgiler doğrultusunda bunun böyle olacağı olduğu görülüyor. Dolayısıyla hem e, işte A B D'nin seçime giderken daha kapsamlı bir e, böyle bir saldırıları tasvip etmemesi, her ne kadar Yunus Bey'in de belirttiği gibi yani destek vereceğini söylemesine rağmen tasvip etmediğini belirtmesi, seçim süreci İsrail'in bunu kısıtlı bir saldırı, belirli bir hedeflere yönelik saldırı şeklinde tutabileceğini.
Ama bir yandan da e, İsrail'in her zaman e, arkalarında olduğu teyit ediliyor yapılan açıklamalarda.
Tabii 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 tabii. O zaten var. İsrail'in yap, yaptığı her şeyin arkasında varlar. Onda zaten bir beis yok Fulya Hanım. Ama dediğim gibi e, yani işte A B D e, İsrail Başbakanı gitti, hem Trump'la görüştü hem işte Harris'la görüştü. E, yapılan açıklamaları gördük. Hem Müslümanlara seslendiler Amerika kamuoyunda, hem e, diğer tarafta Yahudi toplumuna seslendiler. Yani böyle bir durum var A B D siyasetinde. Burada da aynısı. Yani İsrail'in yaptığı bütün her şeye destek vereceklerdir ama söylemler cılız kalıyor. Seçim süreci var. Belki de kapalı kapılar ardından e, bunun e, kısıtlı süreli tutulmasına, yapılan şu saldırının bile arkasında olduğunu zaten belirtiyorlar. Ama dediğiniz gibi e, bu isimler önemli. Bu isimlere yönelik saldırılar, e, bunların tespit edilip iki gün beklendi çünkü saldırıdan sonra iki gün beklendi. Bu iki gün içerisinde e, elde edilen bilgiler olgunlaştırılmıştır. İstihbarat bilgileri olgunlaştırılmıştır hedefin yerleri. Ona göre bir e, operasyon başlatmış olabilirler.
Yani bana göre de e, bunun burada kalması bölgede tansiyonun daha da gerilmemesi açısından iyi gibi gözüküyor ama bilemiyoruz. Bunun e, arkasında Netanyahu var.
Yani şimdi bir hava saldırısından bahsediyoruz. Bu hava saldırısını bir e, kara harekatı takip etmez mi diyorsunuz o zaman?
Şu ana kadar etmez. E, neden etmez Fulya Hanım? Çünkü bir yığınak yapmadılar. Yani Gazze e, yaptıkları harekatı düşünelim.
Bu yapmayacakları anlamına gelir mi?
Günlerce yığınak yapmışlardı. Tabii günlerce yığınak yapmışlardı. Ardından kara harekatı yapmışlardı. Ama şu ana kadar bir yığınaklanma yok bildiğim kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla. Ama bundan sonra yığınak yaparlar mı? Onu da bekleyip göreceğiz. Ama şu anda en azından bir hafta on günlük süre içerisinde bana göre bir kara harekattan bahsetmek e, mümkün değil. Ama sınırlı bir operasyon olabilir mi? Yani zırhlı birliklerin dışında özel kuvvetler çapında Hizbullah'ın bazı o e, Lübnan'ın güneyinde Hizbullah'ın kaldığı yerlerdeki komuta kademesindeki kişilere yönelik e, sınırlı bir sızma harekatı, baskın harekatı yapılabilir mi? Bu da zor gözüküyor. Hizbullah'ın bu şekilde mevzilerine sızmak da kolay olmayacaktır evlerine. Bu şekilde bombalamayla, istihbarat bilgilerinden sonra bombalamayla bunun bu sürecin devam edebileceğini, bir süre daha devam edebileceğini söylemek lazım ama kara harekatının olabilmesi için yoğun bir yığınak yapılması lazım.
Peki.
Yani yığınak yapılmadan da bunun olmayacağını düşünüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, hem Sayın Ali Fuat Hocama hem de Yunus Paksoy'a çok sağ olunuz, bu e, olayı değerlendirdiniz. Biz ana haberi noktalıyoruz efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar.